Vallahi param vardı. Düşürmüşüm işte. Garson arkadaşa da söyledim. Şuracıkta hemen. Gidip alıp geleyim ha.
Tamam. Birlikte bakalım o zaman. Biz çok gördük birazdan getiririm diyenleri. Tutmazsan pırırır. Ara ki bulasın.
Tamam. Siz de gelin benimle. İşte tam burada oturuyordum. Önce parayı aldım. Sonra mendille beraber çantaya koydum. Ya düşürmüşüm herhalde. Bütün elli liraydı.
Para filan yok değil mi? Bize haybeye aratıyorsun.
Biri falan aldı herhalde. Hay Allah'ım ya.
Yeter. Bitir tiyatroyu. on lira için ne hikaye çevirdin. Cin olmadan adam çarp.
Ben dolandırıcı falan değilim. Yok işte düşürmüşüm.
Ben de sana inanıp dükkanı bırakıp buraya geldim.
Yemin ediyorum ödeyeceğim paranızı. Vereceğim.
Yok yok. Karakolda anlatırsın devamını. Yürü gidiyoruz.
Ha, tamam. Gidelim. Ben yalan söylemedim size ama bilin bunu. Param vardı. Düşürmüşüm herhalde. Ödeyeceğim borcunuzu.
Polise gitmekten korkmadığına göre yalan söylemiyorsun. Peki. Bana borcunu başka şekilde öde o zaman.
Nasıl?
Bulaşıkçıya ihtiyacım var. Yıka öde.
Tamam. Yeter ki inanın bana.
Şimdi göreceksin. İnanmama gerek yok. Hadi düş önüme.
Bunlar da ellerinden öper.
Önemli değil, tamam.
Nasıl? Alıştın mı mutfağa?
Hemen bitiririm.
Kırıp dökme sakın. Astarı yüzünden pahalıya gelmesin.
Merak etmeyin, dikkat ediyorum.
İyi madem. Adın neydi senin?
Feride.
Adın da güzelmiş.
Sağ olun. Birazdan biter bulaşıklar. Aklınız kalmasın. Dikkat ediyorum.
Oo. Aferin. Elin çabuk titizsin de.
Sağ olun.
Sen sağ ol. Pek iyi bir tanışma olmadı ama işini beğendim. Borcunu ödedin. İşin gücün var mı senin?
Yok.
İstersen burada çalışabilirsin.
Gerçekten mi?
Tabii. Senden daha iyisini mi bulacağım?
Çok sağ olun. Tabii isterim.
Tamam o zaman. Sabah altıda burada ol. Mutfağın hazırlığı biraz uzun sürer. Ha. Al. Bu da ilk günkü yevmiyen.
Ama ben bugün borcumu ödemek için çalıştım. Hem bu çok değil mi?
Yemek on liraydı. Sen fazlasını çıkarttın. Al, hakkındır. Çıkmadan sağa solu bir temizle.
Tabii, süpürürüm.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Abla sana kolay gelsin. Kadir amca ben çıktım, otobüsü kaçırmayın.
Amca mı? Amcalık bir halim mi var be? Salak bu çocuk ya.
Söylediğiniz her şeyi yaptım. İzin verirseniz çıkabilir miyim?
İyi o zaman. Yarın gecikme.
Tamam. Her şey için teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Alo. Oğlum, bugün bir hatun geldi. İşe aldım. İlik gibi şerefsiz. Zafer. Ortam şenlenecek lan.
Seni çok seviyorum sevgilim. Bir gün benim suçsuz olduğumu göreceğin gün için yaşıyorum. Sana tekrar sımsıkı sarılmak için.